ABD yönetimi ülkede gıda fiyatlarındaki yükselişin nedenini şirketlerin açgözlülüğü olarak açıkladı. Beyaz Saray Basın Sekreteri Jen Psaki, ülkedeki yüksek enflasyon ve artan gıda fiyatlarıyla ilgili sorulara cevap verdi. Psaki, Başkan Joe Biden ve Tarım Bakanı Tom Vilsack'in de ABD'de yaşanan gıda fiyatlarındaki artıştan et şirketlerinin açgözlülüğünü sorumlu tuttuğunu söyledi.
The President, the Secretary of Agriculture have both spoken to what we've seen as the greed of meat conglomerates.
Başkan ve Tarım Bakanı bu yaşananları et şirketlerinin açgözlülüğü olarak açıkladı.
That is an area where people go to the grocery store and they're trying to buy a pound of meat, 2 pounds of meat, 10 pounds of meat.
Tedarik zinciri sorunları nedeniyle artış gördüğümüz başka alanlar da var ve gaz fiyatları, petrol arzı ve bu doğrultudaki şeylerle ilgili olarak artışları dünya çapında görüyoruz.
The prices are higher. That is in his view and the view of our Secretary of Agriculture because of, you could call it corporate greed, sure.
Bununla birlikte şirketlerin fayda sağladığını, pandemiden kar elde ettiğini gördüğümüz bazı alanlar var.
You could call it jacking up prices during a pandemic. There are
Çalışma İstatistikleri Bürosu ABD'de enflasyonun Kasım 2020 ile Kasım 2021 arasında %6,8 artarak 1982'den bu yana en yüksek rakam olduğunu açıkladı. Benzin fiyatı %58,1 artarken yeni araçlar ve ikinci el arabalar sırasıyla %11,1 ve %31,4 yükseldi. Gıda fiyatları ise %6,1 arttı.